Market'ten Duygu. Size bugün Mavic 3 Enterprise drone ile alakalı bazı bilgiler vereceğiz. Genel gelen işte sorunlarla alakalı da çözümlerle beraber. Tamam, sen git. Merhabalar, ben DronMarket'ten Duygu. Size bugün Mavic 3 Enterprise drone ile alakalı bazı bilgiler vereceğiz. Öncelikle hala Phantom 4 RTK'yı soranlar var. Bu yüzden bunların karşılaştırmasını anlatmak isterim size. Mavic 3 Enterprise aslında Phantom 4 RTK'nın muadili olarak çıktı, piyasaya sürüldü. Fakat bazı farklılıkları var. Önemli farklılıklarından birisi uçuş süresi. Phantom 4 RTK drone'u yaklaşık olarak 30 dakika havada kalma süresi vardı. Fakat Mavic 3 Enterprise drone'unda RTK modülüyle beraber yaklaşık 42 dakika havada kalıyor. Fakat tabii haritalama süreleri daha az olmuş oluyor. Çünkü bataryayı bitirmeden biz eve çağırıyoruz drone'u. İkinci farklılığı rüzgar dayanımı. Phantom 4 RTK'nın yaklaşık olarak bir 10 metre bölü saniye rüzgar dayanımı varken Mavic 3 Enterprise drone'un 12 metre bölü saniye olarak geliştirildi. Onun haricinde kameraları, RGB kameraları yani haritalama kameraları 20 megapiksel mekanik shutter'lı. İkisinin de aynı. Sadece inçleri değişmektedir. Bunun yanında Mavic 3 Enterprise drone'unda akıllı ışık düşük modu var. O yüzden loş ışıklarda daha iyi bir veri sağlayabiliyor size. Onun yanında zaten RTK'sı da aynı şekilde çalışıyor. Haritalama tarafında da eğer bir Phantom 4 RTK'nız şu an iyi bir şekilde çalışıyorsa Mavic 3 Enterprise'a gerek yok. Çünkü dediğim gibi muadil bir ürün olarak çıktı. Onun haricinde şimdi mekanik shutter'dan bahsettik biz. Genellikle haritalama dronlarında mekanik shutter dediğimiz bir sistem var. Bu sistem aslında kameranın bir özelliği. Şimdi haritalama dronlarının Mavic 3 Enterprise, Phantom 4 RTK, Mavic 3 Multispectral, Matrice 350 RTK, P1 kamerası, L1 kamerası, bunların hepsinde mekanik shutter dediğimiz bir sistem var. Elektronik shutter dediğimiz sistem de daha çok consumer ürünlerde ya da endüstriyel ürünlerin işte Mavic 3 termal drone'u, H20T, H20, H20N'de bulunan sistemdir. Aslında bunlar mekanik shutter tamamıyla haritalama özelinde yapılmış bir kamera. Mekanik shutter'ın en büyük avantajlarından birisi Hızlı bir haritalama görevinde bile herhangi bir bozulmaya uğratmıyor fotoğrafları. Herhangi bir jöle kıvamı dedikleri kaydırma olsun, işte blurlu bir görüntü olsun, bunu bize göstermiyor, vermiyor. Fakat elektronik shutter'da tabii böyle durumlar olabiliyor. Bu tabii elektronik shutter'lı drone kullananlar için çok önemli bir detay değil ama haritalama doğruluğu için çok önemli bir kısım olmuş oluyor. Onun haricinde sıkıntılardan birisi SD kart değişimi. Şimdi SD kart 64 GB'lık bir SD kart çıkıyor içerisinden, fakat bazen müşterilerimiz SD kartlarını yükseltmek istiyorlar. İşte 128 GB alıyorlar fakat özelliklerine bakmadan alıyorlar aslında. Yazdırma hızı burada çok önemli. Zaten bu videonun altına bir link olarak hangi SD kartları kullanabileceğinizi söyleyeceğiz. Çünkü çekim yaparken eğer farklı bir SD kart aldıysanız, micro SD kart aldıysanız fotoğrafları yazdırmıyor içerisine ve eksik bir fotoğraflama yapmış oluyorsunuz. Bu da haritalama için uygun bir veri olmuyor. Tekrar yeniden yapmak zorunda kalacaksınız işlemlerinizi. Onun haricinde fotoğrafların köşelerinde bir siyahlık mevcut. Aslında bunu genellikle dönüşler bu donanımsal hatadan kaynaklı mı acaba diye sorular geliyor. Fakat bu donanımsal bir hata değil. Bunun mercek düzeltmelerini DJI TR'ye aktardığınızda zaten kenarlarını DJI TR yazılımı açıyor. Fakat bunu düzeltmek isterseniz, yani böyle bir çekim yapmak istemezseniz de kamera ayarlarında bunun düzeltmesi mevcuttur. Onu kapatıp devam edebilirsiniz. Ondan sonra ne oluyor? 11. Ondan sonra 11. Haritalama görevlerine dikkat etmeniz gereken bir diğer konu da, şimdi haritalamayı göreve gönderdik. Start noktasına gidiyor. Sonra fotoğraf çekmeye başlayacak. Yukarıda ekranda ISO değeri, shutter değeri, işte odak MF yazan bir yer var. Dikkat etmemiz gereken asıl yer orası zaten. MF'de kaldıysa eğer orayı AFC olarak göreve başlamadan önce, yani çoklu bir odak noktası. Kendisi manuel odaklamayacak da kendisi otomatik bir odak yaparak fotoğraflarını o şekilde çekecek. Buna dikkat etmelisiniz. Manuel odakta çünkü bazen blurlu gelebiliyor görüntüler. Onun haricinde en çok sorulan sorulardan birisi de RTK ayarları nasıl yapılıyor?
Bir kumandamızı açalım. Size şimdi bunu uygulama olarak gösterelim. Bu şekilde RTK ayarlarınızı yapabileceksiniz. Şimdi drone'umuzu balkona götürdük. RTK ayarlarını yapacağız. Şimdi buradaki seçeneklerimiz açık olacak ve özel ağ RTK'yı seçeceğiz. Eğer TUSAG Aktif'e bağlanacaksak. Burada DRTK2 mobil yer istasyonu seçeneği de mevcut. Bu şekilde de bir RTK bağlantısı yapabilirsiniz. Şimdi NTRIP adresi burada görüldüğü gibi 212.156.70.42. Bağlantı noktası portu yani 2101. Hesap sizin TUSAG Aktif'ten almış olduğunuz hesap ve şifre. Montaj noktası mount point dediğimiz yerde VRSRTCM 31 büyük harflerle olacak. Ayarlarımız girdikten sonra burada single yazan tarafın fix olması lazım. Şu an yoğun bina olan bir yerde olduğumuz için uyduyu çok az çekiyor. O yüzden RTK'ya bağlanmayacaktır. Fakat ben size şöyle göstereyim. Ayarlarımız şu şekilde. Giriyoruz, kaydet diyoruz. Bağlanıyor kısmında aynen RTK bağlı. RTK verileri de kullanımda değil diyor size. Konumlandırma kısmı aircraft'ın altında single fix olmasını bekleyeceğiz arazide. Fix olduktan sonra artık bu uçuş için hazırdır demek oluyor. Şuradan çıktık. Bu birinci anlatmak istediğimiz şeydi. Şimdi sizinle bir uçuş planı yapalım. Örnek bir uçuş planı yapalım. Yeni yeni bir güncelleme geldiği için drone'da bazı yerleri göremiyor olabilirsiniz. Onu gösterelim size. Şimdi örnek bir uçuş planı. Hatta yeni yapalım, oluşturalım. KML, KMZ aktarabilirsiniz veya buradan alan rotasından alanı işaretleyebilirsiniz. İşaretledik. Hatta biraz büyütelim. Kaydet dedik. Bu öncelikle şeyi soruyor. Hangi drone diye. M3E serisi, kameramız M3E ve Wide. Şimdi burada orto GSD'miz 5 santim bölü piksel. Yani bir piksele tekabül eden santim 5 santimmiş. Bakalım kaç santimde uçuyor, kaç metrede uçuyor drone. İrtifası 186 metre. Demek ki 186 metrede 5 GSD veriyor. Biz şimdi yüzde uçalım. Bakın GSD oranı azaldı.
Tamam. Burada ASL, ALT ve AGL diye bir kısım var. Şimdi ALT, bu drone haritalama görevi yaparken ALT'de kalacak. Yani kalktığı noktayı sıfır olarak baz alıp yüksekliğini belirleyecek. ASL deniz seviyesine göre altitude sea level oluyor. AGL ise şurada terrain follow, diğer dronlarda terrain follow özelliği vardı. Aynı şekilde burada da DCM dosyasını seçip indirip bu şekilde çok engebeli alanlarda bu şekilde bir uçuş yapabilirsiniz. Güvenli kalkış irtifası. Güvenli kalkış irtifası aslında rota irtifası ile aynı olabilir. Çünkü bu başlangıç noktasına kadar kaç metrede uçup göreve başlasın diyor size. Bizim uçuş yüksekliğimiz şu an ne? 106 diyelim. Fark etmez. 100 metrede bir 100 metreye yükselip start noktasına gidecek ve rota irtifasına işte 106 metreye daha çıkıp rotasına başlamış olacak. Bu aslında güvenli bir sistem. Yani 20 metre biraz problem olabiliyor bazı arazilerde. Burada yükselti optimizasyon diye bir yer var. Şimdi bitiş noktasından orta noktaya bir rota belirledi. Bu rotada aslında kod hatalarını daha aza indirmek için yapılmış bir rota. 90 derece nadir ölçmüyor da eğimli olarak buraya geliyor. Bu şekilde işleme alınıyor. Şimdi burada hız kısmı var. Hızı genellikle 9 metre bölü saniye, 10 metre bölü saniyede uçuş olarak yapabilirsiniz. Yön açısı bu tamamıyla size ve araziye bağlı. Başlangıç noktası değişiyor, bitiş noktası değişiyor. Bunu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tamamladıktan sonra eve dön. Şimdi biz genellikle bunu seçiyoruz ama iniş yap, başlangıç noktasına dönün ve üzerine gelin, görevden çık diyor mesela. Hayır, biz eve dönüyoruz. Bataryamızın değişmesi gerekiyorsa değiştiriliyor ve tekrar devam ediyor. Gelişmiş ayarlara geliyoruz. Hedef yüzeyden kalkış noktası 0. Yan örtüşme oranı 70, %70, ön örtüşme oranı %80. Bu optimum bir ayardır. Burada kalabilir. Minimum 60'a indirebilirsiniz. 60'ın altında haritalama görevi sağlıksız olacaktır. Burada zamanlanan çekim aralığı ve çekim mesafesi aralığı diye bir kısım var. Zamanlanan çekim aralığı aslında şöyle, hava durumuna göre değiştirebileceğiniz bir kısım. Fakat bu çok fark etmediği için böyle de kalabilir. Kalkış hızı bizim için çok önemli değil. İstediğiniz hızla kalkabilirsiniz.
Benim uçuş planım şu an oluşturuldu. Alanımı görüyorsunuz. 5.8 hektar. Hatta şuradan tekrar aynen 88 fotoğraf çekecek yaklaşık olarak. Tabii bunlar. Tahmini süremiz 3 dakika 36 saniye ve mesafeyi, rota boyunca gittiği mesafeyi, GSD oranı ve alanı size gösteriyor. Burada da tekrar düzenleme yapmak isterseniz kaleme basıyorsunuz. Şimdi uçuş yapmak istediğinizde de şu play tuşuna basıyorsunuz. Burada önce uçuş öncesi bir kontrol sayfası çıkıyor karşınıza. Şimdi dikkat etmeniz gereken yerlerden birisi İHA'nın sağlık yönetim sistemi, HMS dediğimiz kısım. Bakın burada her şey tamam, herhangi bir problem yok. Fakat RTK'mız sıkıntılı. Dediğim gibi RTK şu an binaların yanında olduğumuz için uydu sayısına çok ulaşamıyoruz. O yüzden böyle. Bunların hepsinin yeşil olmasını bekleyeceksiniz. Veya şuradan RTK'sız uçuş yapmak istiyorsanız, çünkü bu kalkmaz RTK'lı bir uçuş yapacağınızda. Tekrar alan rotama gidiyorum. Bakın şu an yeşil. Çünkü RTK'lı uçmayacağım. Onun fonksiyonu tamamen kapattık. Diğerleri şu şekilde. Tamam, ben devam edebilirim diyorum. Burada drone'un ve kumandanın şarjları gözüküyor. RTH irtifası, yani eve dönme irtifası kaç metre olsun? Bu ayar var. Maksimum irtifa kaç metre olsun? Onu ayarlayabiliyorsunuz. Bazen maksimum irtifayı 120 metrede bırakıyorsunuz mesela. Ama işte 150 metrede uçmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki Duygu Hanım bu kalkmıyor. Neden? Çünkü maksimum irtifadan dolayı. Yani bunu arttırırsanız eğer drone uçuşuna başlayacaktır. Sinyal kaybı olursa eğer eve dön diyoruz. Maksimum yatay uçuş mesafesini buradan ayarlayabilirsiniz. 8 kilometreye kadar. Kumanda çubuğu modu. Mod 2 kullanıyoruz biz. Pil uyarısını özelleştir kısmı. Burası önemli. Şimdi şunu şöyle şuraya çekelim. Çok düşük, %10'da şu an. Düşüğümüzü %25, 25'e ayarlayabiliriz. Şimdi şöyle düşük de size kumanda bir uyarı verecek. Benim işte bataryam düşüyor diye. Çok düşüğe gelmeden siz artık o drone'u yanınıza home noktasına çağırabilirsiniz. Çünkü çok düşükte olduğu yere inme gibi bir durum olabiliyor. Yani %10'a geldiyse eğer drone olduğu yere iniyor. Olduğu yerin sağlıklı olup olmadığını bilemediğimiz için o riskleri almayalım. Engellerden kaçınma kısmı var. Fren, kaçınma kapalı. Biz freni kullanacağız. Yatay algılama fren kısmını şimdi şöyle yatayda bir engel gördüğünde Frenlemesi gerekiyor. Az önce 1 metredeydi. Hayır, 1 metre istemiyoruz biz. Özellikle yeni başlayanlar için. Bunu en azından bir işte 3-4 metre yaparsanız fren olarak uyarı olarak zaten size 16 metredeyken veriyor. Bunu da kısabilirsiniz bu arada. Ama freni 4 metredeyken yapmaya başlıyor. Şimdi drone çok hızlıysa belki fren yaparken işte 1 metrede yetişemeyebilir, çarpabilir. O yüzden bunlara dikkat edelim. Şimdi biz uçuş görevi yüklüyorduk en son. Sonraki diyeceğiz. Burada bunların hepsini zaten geçmiştik. Herhangi bir problem yok. Düzeltme dediğimiz kısım az önceki fotoğraf kenarlarındaki siyahlıkla alakalı bir kısım. Ve uçuş görevini yükle diyeceğiz. Evet, uçuş görevimi yükledim. Artık başlatabilirim. Başlata bastığımda drone havalanmaya başlayacak ve uçuş rotasına, başlangıç noktasına gidecek. Haritalama görevimiz bu şekildeydi. Buradan çıktık. Dikkat etmemiz gereken, az önce bahsetmiştim. Bunu görüntülü olarak da gösterelim. Drone havalanmaya başladığında, görev noktasına gittiğinde AFC'ye odaklıyoruz. MF'de kalacaktır. Bazı dronlarda kalıyor. MF değil, AFC'de çekecek. Düzeltme dediğim kısım yine burada da var. Eğer bir hafıza kartında bir problem yaşıyorsanız hafıza kartını buradan biçimlendirebilirsiniz kolay bir şekilde. Mekanik deklanşörünüz açık olacak. Haritalama görevi yapıyoruz. Bu şekilde ilerleyebiliriz. Şu an 18 uydu görüyor. Tamam. Single'dan fix'e geçecek. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda bunları cevaplandıracağız. Teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.